Arkadaşlar bir video çektim, yanlışlık oldu. Bir anda depolama alanı dolu deyip videoyu kesti, yani benim suçum değil. Diğer video tam yükleyici oynuyorduk. Bir anda video silindi. Video silindi derken kayıt videodaydım. Silindi anında. Bir daha çekmek zorunda kaldım. O yüzden çekeceğim bir daha. Bir daha. Hesap zaten istemiyorum. Şu an ses geliyordur inşallah. Biraz sesi kısayım istiyorsanız. Hatta kısayım ya. Şimdi size ses gelmiyordur. Allah, ayarları da sildim yanlış. Bu arada niye üstteki tabletimdeki şeyi kullanmıyorsun derken o kırık. <laughs> Haberiniz olsun, o kırık. Şuraya kadar getireyim. Sesim geliyor mu? Heyo. Neyse. Şuraya kadar getir. Gir oyuna. Gir. Oha, 71 altını. Oğlum hiç ses gelmiyor ki. <laughs> Neyse. Bak hafiften ses geliyor. Uçak modu, savaş. 5 kişi. TikTok vardır. TikTok vardır isminde. Ne dedim? Onun nah yazıyor. Nah. S'yi çıkarsak H'yi koysak nah oluyor. Niye? De diğer videoda Ananı Kes diye bir oyuncu vardı. <laughs> Adı Kes. <laughs> O da Swiss'i bilmiyorum. Şu an oyunda olabilir gerçekten. TikTok'la şey gelmiş. Gelin lan. Oha TikTok. Oha TikTok. Gelin lan. Öldü. Oğlum bir daha internet olsun. Bir daha. İnternet nasıl donacak? Bir daha internetim. Ya. Bura. Bilmer. Arada 10 dakika çekeceğim videoyu. Bu arada ilk konuşuşum olabilir bu. Eğer sesim gelmiyorsa full açık gelir. Anam bura benimdi. Niye beni nahsın yerine attınız? Dal lan. Gel lan. Dal lan de. Darlan dedim. Oho say. Ben kendi takımıma saldırıyorum biliyor musunuz? Mavileri bir saattir vurmaya çalışıyor. Gitti. Golden seni al bir. Allah belanı versin. Sen beni mi öldürmeye çalışıyorsun? Ah.
Ben de şuraya çıkayım bari. Lan mal TikTok mu? Aynen TikTok. Bildiğim TikTok işte. Bir de ha işte. <laughs> Bir saat bir saat. Heh. Buraya çıkak. Sadece izleyek. Oğlum öldüresim geliyor lan. Öldüresim geliyor. Öldüresim geliyor. Oğlum kulaklık kırıldı mı? Neyse. Şu an sesim geliyor mu bilmiyorum. Dur full yaklaştırayım. Ha şimdi geliyor mu? Burnumun içine gir. <laughs> Tabii. Oğlum ödüm koptu da. Gel gel. Yat aşağı. Bu arkadan da gelmiş. Maşallah bize ordu kurmuşlar resmen. Oğlum ne ara öldürdünüz? Dur ağzımın içine sok. Şu an sesim çok az geliyordur. %100 eminim ya. Bir de video oldu. Videoyu yayınladıktan sonra bir sesim wow wow geliyor. O ağzım açık kalır, bayılırım. Tamam ya. Ödüm koptu. Gel lan. Kardeşim bir fark var arada. Arada pardon. TikTok gel. Niye herkes TikTok'ta korkuyor? TikTok'tan korkuyor. Kadar basit. Kadar basit işte. Şansı öldürdüm ha bu arada. Yok kulaklık takılı mı?
Hadi ver şarjı takayım.
Takılı. He şimdi.
Vereceğim bir de sana. 20 beni.
Bakalım. TikTok bir yandan bakıyorum. TikTok burada duruyor, beni öldürüyor. TikTok hangisi ki? Oha en öndeki.
Ne oldu? Reklam girdi.
15 kişi. Ben 5 kişi öldürmüş. Arada 10 fark var.
Reklam girdi masayla kapağı ya.
Bu TikTok. Herkes TikTok, bu TikTok. Mal. Oğlum bakın bacağına değdi gördünüz. Niye iç içe girdik? Ah. 3 sefer kafasından vurdu. Ama niye buradan oraya atlamaya çalışıyor? Oğlum Allah belanı versin sen. Çok TikTok. Wow, ödüm koptu. Ben de diyorum internetim gitti diye. Dolayı o kadar fazla hareket yapıyor ki kaçmak için. Oyun kasıyor.
Ha yat aşağı. Tam kelleden. Tam alnının çatından yatmıştırdım. Oğlum niye adamı dövmeye çalışıyorsun? Geç adam öldü. Daha öldü. TikTok'la şey kalmış. Bize zarar vermeyen abi kalmış ve birisi daha.
Evet. Ne yapıyorsun?
Bir de TikTok'ta yat aşağı. Golden ne ara öldürdü beni. Ya da kısaca altın deyip Türkçesi altın çünkü.
Ara sıra bana ne yapıyorsun?
Oha bu ya. Oğlum ödüm koptu öleceğim diye kendi kendimi öldürdüm.
Elimi seveyim.
Oha dedim bir de nasıl öldüreceğim.
Ay.
Oha nasıl öldüreceğim derken öldürdüm adamı.
Nisa benim arkadaşım mı?
Oğlum yeter ya, yeter ve saatlik.
Ver şimdi buna sarılayım.
Adamdan korkuyor. Bizim hiçbir şey neyse, hiçbir şey değil.
O benim bebeğim.
Oğlum arkadaşı mı gelmiş TikTok'un? Sen de kaşınıyorsun ha, yemin ederim. Ha. Altın kaşınıyordu altın. Ya, Türkçesini söyle. Adam dedi. Oğlum bir öldürseniz 10 kişi öldürmüşüm ben. He. Dur İngilizce'de what he. Neyse şimdi ne selam derler belki Türk İngilizce
O benim arkadaşım.
bilmeyen erkek derler.
Gel öpeyim öpeyim sonra ışığı kapat.
Mal. Oha.
Ama öpeceğim.
Adam beni dojladı lan.
Bir kere öpeyim.
Tamam geldim yanına ha.
Neden?
Bir de böyle yapayım.
Kapandı. Doğru mu?
Ben geldim seni öldürdüm.
Hadi gel bir kere öpeyim.
Önüne çık. Oğlum adam.
Tamam gel bir kere öpeyim.
Gel gel.
Uy.
Adam
Oy Allah'ım bu ne tatlılık.
öldü.
Bu ne tatlılık.
Gövdesinden vurdu o adam.
He?
<laughs> Şimdi chat'e küfür yazar yemin.
Evet.
İngilizce küfür yazar yemin. Oo. Oo. Pro. Diyeyim de. Dur. Ben you pro diyeyim. Desinler bu Türk mü? You pro. Bir de sonra 4 tane şey, 5 tane şey yazıp, şey yazıp, şey yazıp, şey yazıp, ne şey yazıp söyleyeyim. <laughs> Ya oraya ben gideceğim maşallah lavaş gibi yürüyorsun. Tamam tamam tamam. TikTok gel. Adamsa gel. Adammış. Oğlum 4'e 0 niye oynuyorsun? Kaçayım ben burada. Burada şey oldu. İnşallah. Oha adam nasıl geldi? Benim taktiğim. Pardon. <gasps> TikTok var. Adamı kurtardım diyecektim. Adam ölmüş. Sen TikTok'ta. Bu TikTok, bu TikTok değil. TikTok geliyor şu an. Oğlum herkesi tek başıma indiriyor. Bu ne?
Gıcık oldum.
Hı.
Gıcık oldum gerçekten.
Niye kapanmadı?
O.
Kapı açık mı?
Bak. <gasps>
Kapandı mı?
Oğlum ödüm koptu, biraz yavaş.
Tamam. Kapanmadı.
Ay yat aşağı. Oha kaç kişi geliyor üstü.
O da kapanmadı.
Bay bay. Lan dur şu an.
Evet, 2 saat uyumuyor.
Lan TikTok.
Evet.
Kızdın mı ona?
Bak.
Hayır, kızmadım.
Sinirlendin mi ona?
Hey ya bana.
Hayır.
Adam nerede?
Sinirlenmedin mi?
Evet.
Neden?
Ama baba da değil.
Ha, nereye geldi TikTok?
Hasta değil mi?
Evet.
Oğlum TikTok'a doldum ben.
Bence hasta.
Ve hasta.
Yallah.
Hasta mı?
Ekranı sayıp
Ha.
Artık önüme çıkanı öldüreceğim.
Bak
Arkadaş bile olsun.
Bak.
Ha.
Dolu.
Ne tabi bro.
Şurup mu vereceksin ona? Ver.
Teşekkürler TikTok öldürdüğün için. Al sen de beni öldürmenin intikamını aldın işte. Bir daha öldürmeyeceksin işte.
Anne kaldırdı.
Anlamıyorlar ki lafta.
Ay bir kere öpeyim.
Ama öptü.
Salak mı TikTok?
Ama burayı öpmedim.
Ve öptü ya.
Burayı öptüm, burayı öpmedim.
Eşek gibi şurada eşek kadar kutunun üstüne çıkmayı tercih etmiyor.
Burayı da öpeyim. Söz.
Ha, gel. Gıcık oldum.
Vallahi tekele.
Tam bayram şekeri vereceğim.
Takım değiştireceğim.
Daha evde bayram şekeri yok.
Değiştiremiyorum Allah.
Sakın sana bozuldu içinde.
5 dakika sonra bayram şekeri nereden getireyim ben?
Hak ettin, hak ettin artık. Hak ettin, hak ettin, hak ettin.
Git ışığı kapat, uyuyacağım.
Şurada. Yat aşağı.
Bu da kapanıyor, bu da kapanmıyor.
TikTok'unu alsam ne derim seviştikten. <gasps>
Elma vereyim mi?
Ne fazla tekele.
Oğlum.
Ama evde bayram şekeri kalmadı.
Oğlum niye 4'e 2 atıyoruz?
Öyle.
Çok seviyorsun.
Niye 4'e 2 atıyoruz?
Ana bak buraya gidiyor.
Ay, ağlayacağım.
Markete gidelim mi? Gidelim bayram şekeri alalım.
Niye 4'e 2 atıyoruz? Bir de karşımda TikTok var.
Taha. Taha markete gidelim mi? Sen evde kal, benle Aras gidelim, tamam mı?
Ve arkadaşlar bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Bay bay da şunlardan kaçayım.
Abi
Bay bay. Yallah.
ne yapıyor?
Ya da dur. Yat aşağı.
Abi günah mı?
Golden'i al. Allah. Ama bana vuruyordu. Neyse. TikTok'u al. Alak sonra. Şunu almadan ben videoyu bitirmem. Tabii. Evet, neyse boşver. Bugünlük videomuz da bu kadar olsun arkadaşlar. Hepinize. Lan gel buraya. Neyse. Lan gel buraya.
Taha bağırma.
Nerede? Nerede? Ne ikide bir şeyi açıyor. Gel lan. İki kişi. Daha oğlum. Ya da vazgeçtim. TikTok'u öldürüp bir şey yapar.
Kapattın mı ışığı?
Ha bir de şeye bak.
O benim.
Adam koymuş.
O senin mi? Tamam.
Avatarı da kızdır.
O benim.
Benim mi?
Pardon Express.
Onun.
TikTok'un arkadaşı. Ya TikTok'u öldüreceğim ben.
Ama oyun Sana yemek yiyor.
Bir de yeni taktik öğrenmiş. Yeni taktik öğrenmen de boka yarayacak.
Sana yemek yiyor oyun.
Oh tamam. Bugünlük videomuz da bu kadar olsun arkadaşlar. Hepinize bay bay. Kafanız.